Evet, bu adımda Fireworks dokümanımızın içine dışarıdan bir metin ithal edeceğiz. Bu metni ithal etmeden önce metnin yerleşimini tam ayarlayabilmek için daha sonra gelecek ayın kitabın resminin yerini tutması için geçici bir dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgen aracını aldım. Mouse'un basılı tutarak bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgenimizin sabit bir boyutu var. Genişliği 125 ve yüksekliği 156. Pointer aracını alıyorum, ok aracını ve bu dikdörtgeni uygun bir şekilde yerleştiriyorum. Şimdi artık metnimizi dışarıdan ithal edebiliriz. Bunun için File, Import, İthal et seçeneğine tıklıyorum ve Fireworks ders dosyaları klasörünün içinden, ders 4 klasörünün içinden başlangıç klasörünün içine geçiyorum. Burada metin dosyasını görmeniz lazım ancak şu anda gözükmüyor. Eğer metin dosyası sizde de gözükmüyorsa aşağıda Files of Type seçeneğinden All Files'ı seçmelisiniz. All Files'ı seçtiğiniz zaman fwkitap.txt dosyası karşınıza çıkacaktır. Bu dosyayı işaretliyorum ve Open diyorum. Dışarıdan herhangi bir nesne ithal ettiğim için karşıma braket geliyor. Fireworks dosyasının içinde bir kere tıklayarak metni sayfamın içine ithal etmiş oluyorum. Bir sonraki adımda metin özelliklerini nasıl değiştireceğimizi ve metni nasıl düzenleyeceğimizi göreceğiz.